Ne ders? Ha? Hayır. Ben tuktuğ süreceğim. Ama olmaz. Şu anda tuktuğ sürmenin hiç vakti değil. Hayır. Nereye gidiyorsun? Gel Demir. Ha? Demir nereye gidiyorsun? Gel buraya. Demir nereye gidiyorsun? Ah Ah Demir. Ah Demir. Ne yaptın sen? Hemen doktora gitmemiz gerekiyor. Kolun çok kötü görünüyor. Evde tuktuğ sürünür. gerekiyor. ne? <laughs> durun durun sakin olun ya Demir zaten haftada bir yerden düşüp bir yerlerini kırıyor. Bakalım hemen. Gel bakalım Demir. Demircim söyle bakalım bugün nereden düştün? Nereden çarptın? Buranın. <laughs> Bakayım. Şişmiş gibi. Burası mı? tamam <laughs> tamam sakin ol. Bu sefer çok ciddi düşmüş olmalısın. <laughs> hemen röntgen çekelim. Bekle burada. <laughs> Doktor bey ne olur hemen Ha? Ben elinden geleni yapacağım ama çok da paniklemeyin. Çünkü zaten demin hafta bir sakarlık yapıyor. Bakalım bu sefer nerede ne sıkıntı var. <laughs> Aman Allah'ım bu da ne böyle? Kolun üstüne çekişle vurulmuş gibi. Nasıl oldu bu böyle? Aa, ben ne yapacağım şimdi? Sakin ol sakin ol. Şimdi ben ona bir iğne yapacağım. ağrısı biraz kesilecek. Bandajını da yaptıktan sonra bir hafta sonra yeniden gelmeniz gerekecek ama düzelecek bir şey merak etmeyin. Doktor bey biraz da olsun içim rahatladı ama babasına ne diyeceğim onu düşünüyorum. <laughs> Merve'm yanlış anlamayın da Demir'in de babası biraz deli gibi yani. Geçen gün beni havuza attı adam. Neyse biz iğnemizi yapalım. <Gülüyor> Demir <Gülüyor> uzat bakalım kolunu. <laughs> tamam geçti. <laughs> evet Demir'cim iğne ne oldu? Şimdi bandajı yapacağım sonra seni evine yollayacağım. <laughs> Artık susdurul sırayı. Allah Allah o da nereden çıktı? Ne tokadı ya? Sen uslu bir çocuksun. Ben bir gün sana şaka yapmıştım havuzda. Senin şakaların pek de komik olmuyor Demir. Havuzda de şaka yapmıştım. Evet canım. babanla hiç komik olmayan bir şaka yapmıştınız bana. Beni havuza atmıştınız. Evet Demircim geçmiş olsun. Artık evine gidebilirsin. Ama bir hafta sonra yeniden yanıma uğraman lazım. Ha? Oh! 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 yine mi Demir? Şimdi ben çok korkuyorum. Bilmiyorum. Demir, Merve, ha? bu ne hal böyle? Ha, eyvah! Hakan Bey, şurada bir kuş var. Ha? Kuş mu? Ne kuşu? Kaçtı ya!